Güzelliğinle güzellik katıyorsun.
Estağfurullah Emin abi, estağfurullah.
Bırak şimdi abi, bırak sen şimdi farklı. Sen şimdi orada şimdi hemen kıvırma.
Utandırıyorsun ama bizi öyle deyip. Hakikaten utanıyorum öyle deyince.
Biraz kendini kasmasan var ya, biraz kasmasan hayranların daha çok çoğalacak. Biraz kasıyorsun abi, rahat ol.
Abi utanıyorum, utandırıyorum. Nasıl kasmayayım kendimi Emin abi?
Abi gençsin genç, nasıl utanacaksın ya? Gençsin, benim gibi 45-46 yaşında değilsin ki abi ya. Ben utanırım şahsen.
Abi sen tecrübelisin işte. Sende tecrübe var.
Ben utanmıyorum ama sen niye utanıyorsun? Gençsin, yakışıklısın bak, jigolosun.
Anlayamadım. Evet.
O iltifat da Emin abi, ben anlıyorum. Sen ne kadar anlamını bilmeden söylesen ne?
Bir dakika şimdi Acun Bey'e de bu arada bilgi vermek zorundayım tabii.
Acun Bey de deyince gerildim bir anda.
<laughs> Tabii. Acun Bey jigolo tabii yani utanıyorum diye yani. Jigolo değil mi Acun Bey? Jigolo değil mi ya? Yani yakışıklı. Biraz kravat işi bozuyor. Gerçi jigolo ters geliyor da. Jigolo'nun kravatla ama.
Emin. Ben bir şey sorabilir miyim sana?
Sorun Acun Bey.
<laughs> Jigolo ne demek?
Jigolo. Hani şimdi kızların mesela güzel, yakışıklı, kızlar hayran kalıyor.
Ne? E?
Jigolo.
E? Kimdir jigolo merak ettim.
Jigolo.
Sen playboy mu demek istiyorsun?
Playboy. Tabii tabii Playboy.
Bravo.
Playboy tabii Playboy. Playboy Playboy tabii. Playboy. Playboy evet doğru. Playboy abi. Hayır Acun Bey hatırlatmasa ben farklı bir şey söyleyecektim, ondan korkuyorum.
Söyleyeceğim mi? 3 kere falan söyledin zaten.
Söyleyecektim yani. Söyledim mi? <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim Acun Bey.
Evet. Şimdi senin dediğin kelime biraz talihsiz bir kelime de.
Emin abi.
Evet.
Para karşılığı bayanlarla beraber olan insan demek jigolo.
Hı. Evet, jigolo evet. Ama hayranları çok çünkü Mevlüt de o formata uyuyor. Yani formata uyduğu için.
Emin abi formatı değiştir abi, değiştir, değiştir.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Yeah. Değişti.
Emin, jigolo pek hoş bir terim değil, onun için gülüyoruz.
Ha, öyle mi? Ha tamam.
Evet. Jigolo şey demek yani böyle bayanlarla para karşılığı beraber olan erkeklere deniyor.
Anladım. Para kart.
Para karşılığı. Para veriyorlar bayanlar, o da onlarla beraber oluyor falan.
Ha, bayanlar ha şimdi Mevlüt'e para verecekler. <laughs> Mevlüt'e öyle mi oluyor? Abi o da özür dilerim o zaman, tamam pardon. O zaman Mevlüt kardeşim özür dilerim. Para karşılıymış abi ya.
Emin abi ben biliyorum. Ben biliyorum sen iltifat etmek istedin. Anlıyorum ben senin dilinden ama.
O zaman bir değişini söyleyebilir miyim? John Travolta desem.
Uyar mı? Mevlüt'e.
Tamam, bu biraz daha gitti yani.
Ha, o zaman John Travolta abi, tamam.
Şu anda razıyız. John Travolta'ya razıyız.
Tamam, John Travolta abi, tamam. Para karşılığı
Evet.
O daha iyi.
abi.
O daha iyi.
Sen ama sen öyle para karşılığı kimseye kendine şey yapmazsın abi. <laughs> Aman abi gözünü seveyim. Tamam. Tamam. Özür dilerim. Anne özür dilerim, tamam.
Abi adımızı çıkarttı vallahi.
Erkek koyun kasaba yakışır.
<laughs> Ya eti kasaba yakışır.
Ne anlıyorum herkes ya.
Eti kızı kasaba.
Erkek koyun kasaba yakışır.
Kızı kasaba yakışır. Canım anneciğim benim. Canım anneciğim.
Peki şu mevlütü geçtik.